Abi, ay maşallah.
Hakan Bey iyi.
Somonu uzanır mısın bana? Ortaya.
Haftada en az üç gün balık yemeli. Balık kadar sağlıklı bir şeyimiz yok. Denizde, illesiz. Tabii şu anda Allah'ın olsun halkımız balık yemeye geliyor. Havaların rüzgarlı olması, denizlerimizin fırtınalı olması tabii ki balık fiyatını etkiliyor. Ama inşallah havalar düzelir. Balık fiyatları inşallah düşer. Tüm halkımız yesin. Tabii şu anda bütün balıklarımızda lezzet var. Hamsiden, çıprasından, çinekobundan, istavritinden hepsi günlük taze görüyorsunuz ki sarı kanat, çinekop, hamsi zamanı. Ama tüm balıklar yağlı. Tabii halkımızın ilk önce seçim, seçmi, seçimde bulunduğu sarı kanat, hamsi daha tercih edilen.
Böyle balıklar abi. Canlı, güzel ve taze balık.